Arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Yani kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Furkan abimle yargı dağıtacağız. Daha doğrusu dayımla. İyi seyirler. Nerede adam? Gördüm, sıkıyorum. Sıkıyorum da sıkıyorum.
Mermi daha atarsan. Kimin yeğeni?
Adam var mı?
Kimin yeğeni beyler? Kimin yeğeni beyler bizim oğlum.
Şurada kasa var. Bak onu al. Şurada adam geliyor benden.
Uf. Uf.
Kralız lan. Birini sen al onları.
Hadi gidiyoruz.
Yürü.
Ayı takip et Efe. Aha, aha.
Aynen, ben seni takip ediyorum. Adam gördün mü? Oha, canına bak.
Gördüm, gördüm, gördüm. Allah belanı Efe.
İndir indir. Yok yok.
Efe oğlum.
Kardeşim. Abi ebe. Böyle. Böyle ne lan?
Hübele gübele.
Böyle ağzımdan çıktı.
Hebele hübele hebele.
Lan! Oyunu sildim. Elim şuraya <laughs> oyundan çıktım. Gördünüz mü lan aksili? Oyunu gördünüz vay be oyunu.
Zeki çocuk.
<laughs>
Kafasına.
O çok böyle oldu.
Nerede savaş?
Abi sıra alırız. Abi Nita'yı ben alayım, Nita'yı. Görevin mi var?
Evet, görev var lan. Vallahi alaydın keşke.
Abi balle şey bu kötü.
Görev bitsin, Poco ile ben geleceğim zaten.
Tamam. Gel ikisini alalım gel.
İkisine birden vurdum. Uf.
Birini ben aldım lan.
Uf baba. Baba affeder mi affetmez.
Adam var.
Baba affeder mi affetmez.
Oha. Ama beni çoktu be.
Şimdi bak. 1, 2 vurdum. Vurdum. Gördüm ama ne gördün?
Gel şurada. Şunun içine saklandı. Bak iki kişiler.
Gördüm beyler.
Canım yoktur, canım dolsun.
Ne iki kişisi lan? Gerizekalı.
Nisa da var ya.
Oha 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 abi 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 ben sana bir şey yapmadım. Sen bana niye vuruyorsun? Efe.
Gel gel.
Zor kaçtık lan.
Alırız.
Tamam vurdum. He Efe aldın mı?
Canaz canaz gel alırız ya. Ya saklan saklan saklanmaya çalış. Bir yandan vur.
Ya şimdi.
Ya gördü yerini gördü. Canım doldu. Tamam saldır.
Bir dakika bir dakika. Ben hallederim.
Tamam kardeş. Allah Allah. Kaçmasana. Yemiyor değil mi?
Yemi işte.
Gel gel. Gel canı yok gel sen onu al.
O şurada bir tane adam var. Efe şundan lootlanak lan. Gerizekalı.
Lan adamın canı yok mu?
Bundan lootlanak diyeyim ben. Kafanı senin Efe ya. Efe senin kafanı ya. Ha takım arkadaşını öldürdüm. Hadi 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 gelin. Abi dur sakin olun ya.
Uf öldürdüm.
Gel lan.
Efe arkanda.
Gel.
Efe ne yapayım ya?
Abi canı az indir onu.
Ne yapayım ya?
Tam ayıyla birleş öldür işte, canını azalttım. Sen ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim.
Aha.
Baldo diyeceğine Efe ne yapayım ya diyor.
Gel la ben öyle de aldım. 2000 2000 vurayım ha dayana.
Oğlum tekrar oynaya bastı çıkma.
Bağırmasını seviyorum oğlum bunu. Bağırmasına şikayet edersen burayı terk et. <laughs>
2 dakika oldu la bir maç. Ana.
Ama ne maçtı lan.
Aynen abi.
Çok iyi. İki kişiyi aynı anda bir mermiyle aldım.
Toslamadan artistlik. Adam var.
Allah sıçtık. <laughs> Aha aha aha.
Şalalarda.
Oğlum sen kime şekil şuku la? La sen kime şekil şuku? La tırmançı yaptı.
Gel.
Uuu mother. Küfür edecektim İngilizce.
Motherfucker.
Gerizekalı. Uuu.
Oğlum küfür etme lan.
Barley'i nasıl öldürdüm? Üf şekil. Şekil şekil.
Abi bana adam gösterin. Bana adam gösterin.
Vallahi adamları ardı ardına indireyim ben.
Adam gösterin bana kardeş.
Aha adam.
Süper gücüm var ha. Bindirsem.
Şimdi bakın.
Öyle bir inerler var ya. Öyle bir de inerler. İki kişi birden indirdim.
Geldim geldim. Geldim. İki kişi.
Lan benim kilimi çalarsın he. Seni hiç sevmedim.
Evet.
Hiç sevmedim seni. Bak önünde adamlar önünde.
Evet bak videoyu terk ederim ha, kafayı vurma.
Adamlar önünde. Sen arkadan ben önden. Sen arkadan. Benim ortağa bak.
Oğlum ne yapıyoruz lan biz?
Hiç kardeş sen ne yapıyorsun?
Sen arkadan ben önden ne yapıyoruz? Efe alırsın ya Allah aşkına ya. Ama benim ayım vurdu.
Kardeş.
<laughs> Benim ayım öldürdü.
Son vuruş yapacaktım ha.
Benim ayım ama nasıl öldürdü?
Birinciyiz abi. Tamam.
Tamam.
Videoya 15 dakikalığına çekelim.
Bir roya pasımız oldu.
Dur jeton katlayıcı gel.
Efe bunu kime vereyim?
Ne?
Koltuğa verdim ha güç puanını.
Tamam. Bitti mi şeyle Nita'yla işin?
Bitmedi. Aa bitti bitti, evet evet. Bitti.
Dur dur sakın girme. Dur Nita'yı ben seçiyorum. Hele şuna bak şansa. Şansa bak şansa. Şansa bak. Gördün mü? Bir puan eksik. Bir puan eksik. Hadi çek la.
Elmas kapmaca gerek mi?
Yok abi ya. Bu güzel.
Oğlum benim gene görevim var. Yani görevler bitmiyor. Hayır şunu.
Nita'yla.
Yok lan Celat'la girdim. <laughs> Celat'la girdim.
Nita'yla mı? Görevin.
Bir tane görev bitti.
Ne oldu?
Ben kullanıyorum. Efe bir şarjı takalım. Bitti şarjım, kapandı telefon.
Abi benimki dolu. Buraya tak.
Al da tak.
Oğlum gel ya.
Oğlum. Siz kime yargı dağıtıyorsunuz?
Ortalığım var ya. Biz kime artık elmas veririz oğlum?
Bay Korkusuz geldi oğlum, Bay Korkusuz.
Yarı senin anan kime? Senin anan kime? İşte böyle.
Size.
Ama nasıl aldım adamı?
Kimeymiş? Gelme lan.
Ay. Efendim ağzına sıçıyor Efe diye ay.
Bana, benim ağzıma. Küfür etme dedi oğlum la.
Bilmez, bilmez. Gel buraya bilmez. Of gel lan buraya. Sen Efe'nin ayısına ha.
Lan aynı ediyor.
Ben de sana ha. <laughs> Ben de sana ha.
Onun adı Ahmet.
Herkese. Muhammed mi adı?
Aynen.
Şaka ma headshot, şaka ma headshot olur ha.
Sinirli Mehmet. Ya da adını Necmi koyayım. Sinirli Necmi.
Oh.
Sinirli Necmi. Ne oluyor lan öyle? Müzik gibi. Oy, olmuş şey verdiler be.
Efe'nin eline 60 tane şey verdiler.
Tövbe tövbe.
Efe'nin eline verdim oğlum ben.
Olmadı ya. Oldu ki.
Başka bir şey yapacağım.
Şu güzel. Bunu al ha, bunu al, bunu al, bunu al. Bu iyi. Zor öldürdüm adamı.
Efe bu ne hareketi bileyim mi?
Ne? Tövbe tövbe.
Hadi Efe çok iyi oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Ben bu kostüme boş boşuna 80 taş vermedim hadi.
Oha, 80 taş mı?
Evet.
Bu gerçekten ne kostümü?
Değil mi lan? İyi kostüm değil mi?
Lan lan. O kardeş, burayı benim, orası benim. Benim mahallemde kimse yargı dağıtamaz bizden habersiz.
Baba.
Adam yok oldu la, doğdu. Allah'ın işine bak. Allah'ın bu da bir Allah'ın hikmeti. Lan lan canı 500. Oha.
Geliyorum.
Niki indir şunu. Niki indirdi. Sen şu Allah'ın arasında şurada. Oha.
Oo açıyor.
Lan. Dur gördüm. Ne oğlum lan?
Geliyorum Efe.
Kaybettik abi.
Nah kaybederiz. İşte böyle. İşte böyle. Flush.
Gel sen benim yanımda dur.
Slap. Aa, aa.
İnşallah öldürsün.
Gel la bro.
<laughs> Oha. Lan ben de öldüm. Midoş git.
Gel lan.
Efe sinirinde çocuklar niye çıkarayım oğlum?
Furkan şunları indirmemiz lazım.
Efe şu adama bir...
Şurada.
Oğlum ayağı atsana.
Ben ne yapıyorum?
Hadi ölür o.
Oğlum gel lan şurada. Oha.
Uuu, son saniye topla topla topla. Topla malları gidiyoruz Efe.
Şurada.
Topla malları.
Gel canımız olsun. Dur benim canım da olsun.
Efe şuna vur Efe.
Oğlum sende de aynısı var. Nasıl ölüyorsun? Lan nasıl öldün? La gel yardıma gel.
Arkaya geç arkaya.
La yardıma gel.
Arkaya git.
La oğlum iki taraflar. Ben saklanıyorum ha.
Oha. Oha oha oha.
Medoş kapıya bak.
I love you.
Çak.
Acaba kim yıldız oyuncu? Allah Allah belanı versin ya.
Ben mi?
Colt yıldız oyuncu olmuş.
Abi ya. Abi tekrar oynaya bassana, neden çıkıyor? Şu kapıyı kapatla. Ses geliyor.
Kapıyı kapat.
Medoş kapıyı kapat abim.
Medoş.
10 dakika kapatlar. La öldü herhalde. 10 dakika şey seçiyor savaşçı. Gidiyorsun yarı savaşçı. Ya da kupaya hazır çek la.
Sana diyorum. İstediğimi seçerim.
Bak sana atarım ha.
Yani ben sana atarım oğlum. Sen çıkarırsın sadece.
Bay korkusuz cellat. Bay korkusuz.
Oo, ikimiz de molotofçuyuz.
Ves. Molotov kokteyl, molotov kokteyl, molotov, molotov, molotov. Adamlar bizim molotov oldu. Lan sikin lan şunları. Oradan oraya şey atabiliyorsunuz. Artist asıyorsunuz. Yok abi ben molotovcuyum.
Sus lan.
Hepsini indiririm. Alsana o zaman.
Allah koydu mu? Koydu mu? Koydu mu?
Adamlar benim elime verdi.
Ben öldürdüm oğlum hepsini.
İki ayı.
Gerizekalı 2 ay olmuyor.
Aa görmedim 2 ayı. Ama 2 ay olsa efsane olur ha.
Oğlum ikimiz de molotofçuyuz, adamları yaklaştırmayın la.
Oğlum indirin lan şunları. Siz gidin indirin. Elmaslar benim.
Oğlum yani Efe sen de hazıra mı konayım ne diyorum?
Neden konmayayım? La adamlar bizi indiriyor, gelin la. Hıyarlar.
Bizim attığımız şeye bak.
Oğlum ayattı.
Efe bizim attığımız şeye bak.
Bize bak, adamlara bak.
Biz vuramıyoruz.
La git de topla topla. Amık tinefim ne ya? Sen orada dur. Gitme bir yere, at. At. At.
Gidin alın.
Oğlum gel gel gel.
Gidin alın onları. Adam işimi yapıyor Efe. Korkuyorum.
Efe alırsın ya. Toplayın.
Şurada adam var.
Ha vurun vurun vurun. Oo, aldım. Aldım aldım aldım.
Oha. Lan canıma bak. 24 lan. Adamlar bir vursa ineceğim. Ayımı atayım. Abi canım da olsun. La canım yok canım.
Sıkıntı yok. Po po.
Oha.
Alırız her türlü. Allah ya.
Dur be. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Oyna lan.